Merhaba arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben sizlere ne yapıyorum? Kışlık patlıcan yapıyorum arkadaşlar. Patlıcanlarımı tavama koyuyorum. Patlıcanlarımı yarım saat tuzlu suda beklettim arkadaşlar. Simsiyah suyu çıktı ve şimdi onları soteleyeceğim biraz. Bunları böyle yapıyorum arkadaşlar. Kışın hiç sanki dalından koparmış gibi çıkarıp çıkarıp yiyoruz. Şimdi diğer tarafta da şöyle biberlerimi arkadaşlar, yani doğranmamış kalmış. Biberlerimi güzelce soteleyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi patlıcanlarım güzelce sotelendi. Yağ da güzelce kavruldu. Şimdi ne yapıyoruz? Sarımsaklarımızı atıyoruz. 4 diş sarımsağımız var. Kebap kebap arkadaşlar, kebap. Patlıcan kebabı yapıyorum size. Derin dondurucuda nasıl saklanır göstereceğim. Onun dışında ne yapacağız? Bergama çekmesi yapacağız. Onu da derin dondurucuda nasıl saklanacağını göstereceğiz. Daha sonra da semizotumuz var. Bugün sizlere bunları göstereceğim arkadaşlar. Biberlerim de şu an oldu. Ocağımın altını kapatıyorum. Şimdi biberlerimizi patlıcanlarımızın içerisine alıyoruz. Biberlerimizi de patlıcanların içerisine aldıktan sonra birazcık ikisinin lezzetinin birbirine karışmasını bekliyoruz ve soteliyoruz. Kışın arkadaşlar bunu çıkarıyorsunuz dolabınızdan. Üzerine yoğurt. İnanın ki aynı yaz mevsiminde yediğiniz patlıcan yemeği tadını alıyorsunuz. Şimdi ne yapıyoruz?
Geldik domateslerimize. Evet, domateslerimi de ilave ettim. Domateslerimi birazcık pişmesini bekleyeceğim. Baharat atmıyorum. Baharatını yerken atıyorum ben. Siz tercih size bağlı. Nasıl isterseniz böyle pişirirken de atabilirsiniz baharatınızı. Salçamı da koydum. Evet arkadaşlar, patlıcan yemeğim pişti. Şimdi ben bunu böyle tepsime alacağım. Orada soğumasını bekleyeceğim. Soğuyunca buzdolabı poşetlerime yerleştireceğim. Evet, tepsime aldım. Arkadaşlar ben soğan koymadım. Sadece sarımsağımı koydum. Yerken dolaptan çıkarınca yerken tavada şöyle soğanla soteleyip öyle yiyeceğiz. Şimdi çırpma yapım işlemine geçiyorum. Bergama çırpması. Patlıcanlardan çıkan acı suyu gördünüz mü arkadaşlar? Siyah. Şimdi patlıcanlarımız hiç acı olmayacak. Çok da lezzetli olacak yemeğimiz. Evet arkadaşlar, Bergama çığırtmam ocağıma koydum. Hazır. Şurada da biberlerim. Şimdi çırpmamı da yaptıktan sonra semizotuna geçeceğim. Semizotu yemeği yapacağım arkadaşlar. Onu da derin dondurucuma yapacağım. Bunları da derin dondurucuma yapacağım. Kış hazırlık. Kışhazırlıkları başlasın. Kışımız yaklaşıyor. Sizler de yapın koyun arkadaşlar. Taze taze çıkarın yiyin. Şimdi çırpmam olurken semizotlarımı hazırlayayım. Evet arkadaşlar, çırpmam oldu. Şimdi diğer tavadaki biberlerimi bu tavama alacağım. Domateslerimi de attım. Harika bir görüntü oldu. Bergama çırpmam. Çırpmam olurken eşimle birer çay içelim arkadaşlar. Yorgunluk çayı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Patlıcanlarım 5 poşet çıktı. 2,5 poşette çığırtmam çıktı. Şöyle de kendimize yemek için ayırdım. Şimdi burada videomu sonlandırıyorum. Biraz sonra semizotuna geçeceğim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Şimdilik hoşçakalın. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum ben? Semizotu yemeği yapıyorum. Semizotu yemeğimi pişireceğim. Soğumaya alacağım. Ondan sonra buzdolabı poşetlerimi koyacağım. Derin dondurucuma yerleştireceğim arkadaşlar. Ne yaptım? Soğanlarımı doğradım. Biraz biber doğradım içine. Şimdi semizotlarımı atıyorum. Gördüğünüz gibi semizotlarımı koydum tencereme. Buna su koymuyorum arkadaşlar. Domates koyacağım. Kendi suyuyla çok az pişireceğim. Fazla da pişirmeyeceğim. Çünkü şeyi yerleştireceğiz. Derin dondurucuya. O yüzden su koymuyorum arkadaşlar. Yağıyla, kendi suyuyla, domates suyuyla pişireceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi semizotu yemeğim pişti. Biraz soğumaya bırakacağım. Ondan sonra diğer yerine poşetlediğim gibi semizotumu yemeğimi de poşetleyip derin dondurucuma kaldıracağım. Bu arada videomu sonlandırıyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın. Arkadaşlar, beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Bildirim zilini de açarsanız, aktifleştirirseniz çok memnun olurum. Benim için çok değerli beğenileriniz, yorumlarınız. Gördüğünüz gibi bu arada size hoşça kalın diyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.